Şimdi bu TOKİ'nin son ilan ettiği evlere gelince, bir kere her şeyden önce yani bu e, uygulama bilindiği üzere inşallah gayesine uygun hareket edilir. Çünkü çoğu zaman ne yazık ki e, idarecilerimizin iyi niyetle aldığı bir takım e, yani kararlar, bir takım uygulamalar hemen bir tek art niyetli insanlar tarafından şeye uygulanıyor nedir hani. Halbuki Allah'tan korkacaksın hani. Bugün toprağın üstünde, yarın altında olacaksın. E kalkıp da bunu şey bir anlamı yok. Mesela bana soruyorlar, Hocaefendi e, ben şu anda Kabe'deyim. Alttan tavaf yapmak için illa umreci olmak lazım. Umreci olmayanları Rabbim hepimize umreye gitmeyi nasip eylesin. Şimdi e, aşağıya umrecileri alıyorlar. Umreci olmayanları ikinci kattan, tabii, tabii ikinci kat uzuyor tabii. Bir de Kabe'yi göremiyorsun. Lezzet alamıyorsun falan şu bu. Ben de diyor ihram giyiyorum diyor. Umreye niyetlenmediğim halde diyor. İhram giyiyorum diyor. Öyle giriyorum diyor. Bu caiz midir? Peki sen kalbine danış şimdi. Sen şimdi e, orada adam bekliyor seni ihramlı. Adamı kandırıyor mu? Kandırıyorsun. Yalan mı? Yalan. E bana niye soruyorsun dedim. İyi demişim yani. Fetvayı kendi veriyorsun da. Ve kendi ver. Hem de Kabe'de bunu yaparsan günahı daha çok olur. Değil mi cemaat? Kula sadakat yaraşır. Görse bile ikrah. Değil mi? Doğru ol. Doğru olan yalnızdır Hazreti Allah Celle Celaluhu. Evet, şimdi bu, bu şekilde. TOKİ'ye gelince bu son uygulama hakikaten evi olmayan e, kişilere yönelik, yani yönetici, idareci Allah muvaffak eylesin, e, başarıya ulaştırsın. İyi niyetle yaptıkları bir uygulama. İnşallah bu da e, kötü bir şekilde kullanılmaz inşallah nedir hani. Şimdi bu uygulamada e, tabii e, işte faiz var mı yok mu, caiz mi değil mi şeklinde değişik böyle görüşler ileri sürülüyor. Yine bizim yapmış olduğumuz çalışma ki akşam bitirdik daha bu yeni çalışmayı. Şimdi bir kere bu akit nedir? Yani bu akit İslam hukukunda e, nasıl bir akta giriyor onu şey yapmam lazım. Ona girmeden önce İslam hukukunda ve en çok tabii e, caiz değil diyenlerin üzerinde durduğu nokta. Ama bir yeri kaçırıyorlar benim gördüğüm kadarıyla.
E, belirsizlik olmaması lazım alım satımlarda. Alım belirsizlik. Mesela mebi dediğimiz satılan malda ne satılıyorsa. Semen dediğimiz onun karşılığı. Şimdi semen deyince satılan malın karşılığı. Bu para da olabilir, eşya da olabilir. Aslında e, alışveriş bizim fıkıh kitaplarımızda mubaderetü malin bir malin. Yani bizim Türkçe'de trampa derler ya, trampa. Yani trampa. Yani malı malla değişmek.
Takas.
E, e, takas neyse işte. Aslında fıkıh kitapta alışveriş tarifi böyle yapılır. Mubaderetü mali bir malin. Bir malı bir malla şey yapmak.
Takas.
E, değiştirmek. Değiştirmektir yani. Şimdi satılan mal var. Bir de semen var. Karşılığı var. Bu semen mal da olabilir, para da olabilir. İşte bu ikisinin belli olması lazım. Eğer belli olmazsa münakaşaya sebep olabilecek bir belirsizlik olursa bu alışveriş fasittir. Yani caiz değil, fasit. Şimdi bizim mesela Müslümanların en çok yaptığı fasit alışveriş. Sana bir buzdolabı lazım. Gidiyorsun buzdolapçıya, yani beyaz eşya satana. Arkadaşsınız. Aa şu buzdolap kaç lira? Ya al götür. Ne zaman? Al götür. Şimdi ben buzdolabı götürüyorum. Satılan belli. Nedir? Buzdolabı. Ama karşılığı semen belli değil. Ne zaman ödeyeceğim? O da belli değil. Şimdi bak. Bu caiz değil, bu fasittir. Neden? Şimdi ben alıp götürüyorum. Rahatım. Al götür de diyor. Şimdi satan dört ay geçiyor, beş, bir şey ödemeyince bana haberi gönderiyor. Diyor ki ya sen bir buzdolabı aldın diyor. Bunun parasını getir diyor. Adama bak ya. Bana al götür şimdi benden para istiyor diyor. Bir kırgınlık oluyor mu? Yani bu, bunlar piyasada olmuyor mu cemaat? Söyleyin nedeni.
Oluyor hocam.
Halbuki alırken beş ay sonra ödeyeceksin. Beş ay sonra ödemedi, istedim bir şey diyebilir mi? Ha?
Diyemez.
Diyemez. Çünkü beş ay konuştuk. Peki parasını konuşmadık. Kaç lira? Yani yüz lira. E yan tarafta doksan lira camında. E olabiliyor. Veya yüz on lira. Ya adama bak ya. Bana al götür dedi. doksan lirayken geldi benden yüz lira istiyor. Oluyor mu bunlar?
Oluyor.
Halbuki al buzdolabı götür. Mehmet Efendi al buzdolabı götür. beş ay sonra yüz lira. beş ay sonra geldi.
İstedim. yüz lira istedim. Bir münakaşa olur mu? Olmaz. İşte böyle belirli olması lazım. Tabii. Şimdi bu TOKİ'de TOKİ'de bir belirsizlik var. Ben tabii vakit fazla şey fazla detaya girmeyeyim. TOKİ'deki belirsizlik yüzünden caiz değil diyor bazı arkadaşlarımız. Aslında fıkıhta şöyle bir ifade de var. Eğer iki tarafta, yani mal ve semende, para veya malda iki tarafın da münakaşa etmeyeceği, iki tarafı da kabullenebileceği bir belirsizlik olursa bu fasit olmaz. Bak burayı kaçırıyorlar. İki tarafın da itiraz edemeyeceği. Şimdi devlet ne diyor? Yani yönetim, devlet de, çünkü devlet farklıdır. E, hükümet farklıdır, devlet farklıdır, yönetim farklıdır. E şimdi bugünkü bu idare, bu TOKİ kuranlar ne diyor? Mesela sekiz yüz lira diyor. Fiyat belli mi? Belli. Ancak bu iki yüz kırk ay mı şey yirmi senede ödenecek. Yani dolayısıyla buna bir zamlar olacak diyor, zamlar. Peki bu zamlar şöyle dense, ya ben her sene kafama göre zam yaparım. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Niye? Bu münakaşa götürür. Bak münakaşa götürür. Ben senin kafanı kabul etmem. E sen de bana kabul et. Bak Ama ne deniyor burada? Mesela şöyle dense daha bir örnek. Arkadaş biz her sene sonunda benzine kaç lira zam geldiyse o kadar alırım dese. Şimdi benzine gelen zam belli mi?
Belli.
Şu anda belli belli değil.
Şu an belli. O zaman belli.
Ama o, ve her yerde aynı mı?
Değil.
Her yerde aynı da.
E benzin her yerde aynı hocam.
Onu diyorum işte.
İleriki zamanda yani herkes bilecek yani.
Yok yok.
Evet.
O bak. Yani mesela iki, bir sene sonra geldik. Arkadaş benzine yüzde sekiz zam geldi. Ben yüzde sekiz zam yapıyorum. İtiraz olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz. Niye? Her yerde aynı çünkü.
Aynen.
Her yerde aynı. Şimdi ne diyor burada? Ben bir örnek olsun diye. Ama şöyle dense, patatese geldiği kadar. Onun niye patates belli değil. Standart değil yani. Tekel değil yani. Ya tekel derken o alkollü şeyleri kas, kastetmiyorum.
Anladık hocam.
Yani, yani tek yerden satılan, işte benzin bir tekeldir. Değil mi? Her yerde aynı. Bir zamanlar şeker de tekeldi. Şimdi bilmiyorum yani tekel mi değil mi nedir hani. Yani ya tek elden satılan mallara gelen zam miktarı dense tamam ne olacağı belli değil ama o zam oldu mu bir münakaşa olur mu?
Olmaz.
Olmaz. İşte bu burayı kaçırıyoruz. Şimdi ne diyor de, yönetici? Seki, mesela sekiz yüz lira diyor. Ama diyor biz her sene memura gelen zam kadar ben zam yapacağım diyor.
Bitti. E bunu sen de kabul ediyorsun bunu. Bak sen de kabul, e kabul etme o zaman. Girme o işe. Sen ne diyorsun? Memura gelen zammı kabul ediyorsun. Bunu yönetim de kabul ediyor. Hoş o e, memura yapılan zammı TOKİ mi yapıyor?
Yok. Devlet.
O, o da başka bir yönetim yapıyor. Ama bir ölçü koyuyor. Diyor ki ben diyor memura gelen zam kadar şey yapacağım diyor.
Zam yok.
Artışı. Bunu o da kabul ediyor, sen de kabul ediyorsun. Şu anda belli değil ama şey belli değil yani. Miktarı ama şey belli. Anlaşma belli.
Neye göre yapılacağı belli.
Ha. Ve bu da münakaşa oluyor mu?
Olmaz.
Olmuyor. İşte bu belirsizlik caizdir yani. Anlatabildim mi? Yani bazı kimseler belirsizlik var diyorlar. Çünkü senin mesela on beş sene sonra ödeyeceğin para belli değil. Doğru ama on beş sonra ödeyeceğin para münakaşa olur mu? Olmaz. Neden? Ölçü belli. Yani ne kadar şey yapılacağı belli.
Sonraki memur zammı ne kadar olursa o kadar artar.
O kadar işte bitti. Buna kimsenin bir itirazı olur mu?
Olmaz.
Ne TOKİ? Mesela TOKİ efendim memura zam yüzde yirmi oldu. Ben, ben yüzde yirmi beş istiyorum diyebilir mi?
Diyemez.
Diyemez. Ve vatandaş yüzde yirmi çok, ben yüzde on beş vereceğim diyebilir mi?
Diyemez.
Bitti o kadar. O zam bitti. Onu başka bir yönetim yapıyor. İşte buradaki belirsizlik münakaşayı şey yapmıyor. Hatta mesela fıkıh kitabında der ki mesela ben sana şu e, malı e, beş yüz liraya sattım. Fındık zamanı parayı vereceksin. Ki köylerde bu olur. Fındık zamanı. Bu caiz midir? Caiz. Niye? Fındık zamanı belli. Bir ay. Yani üç gün, beş gün neyse en fazla bir ay. O bir ayı geçiremez. Her yerde fındık zamanı bellidir. Ve hacıların hacdan gelme zamanı. Parayı o zaman sana ödeyeceğim. Hacılar hacdan geldiği gün belli mi?
Belli.
Nasıl belli? Bir ay içerisinde. Bu da yani şeyi, münakaşayı sebep olmuyor. Yani bütün mesele yani malın tesliminde veya paranın ödenmesinde iki tarafın da münakaşa etmemesi. Bunu işin başında sağlam karara bağlaması lazım işte. Şimdi TOKİ'de böyle bir sağlam karar var mı şu anda? Var, bitti. Ve bu uygulama öbür TOKİ uygulama çok daha güzel. Neden? Burada hiç bankadan şey alınmıyor nedir? Yani, e, e, yani senin adına kredi mredi bir şey alınmıyor nedir yani?
Direkt TOKİ'ye ödüyor.
İşin şey tarafı da bu.
Güzel tabii.
Öbür şeylerde bankadan yine bankaya bir şekilde bulaştırıyorlar. yüzde altmış dokuz, yüzde bilmem ne böyle bir şeyler var. Burada o da yok yani. Yani bu belirsizliği anlatabildim mi sizlere nedir? Yani?
Evet hocam.
Heh.
Yani dolayısıyla bugünkü bu TOKİ uygulaması inşallah hayırlara vesile olur.
Amin inşallah.
Evi olmayanların ev sahibi olmalarına vesile olur.
İnşallah.
Tabii çok dikkat edelim. Dünyada ev sahibi olayım derken ahiretteki evimizi yıkmayalım nedir hani.
İnşallah.
Peki ben bu kadar iktifa edeyim.